Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere telefon kablosu, duvardan çıkan prizindeki telefon prizinden çıkan kablonun modem bağlantısı için kullanılan DSL kablosunun bağlantısı, jaka pense ile basışını tarif edeceğim. Bunun için gerekli olan malzememiz bir adet jack basma pensesi, iki tane de veya üç tane de telefon jackı. Bunun için bir de kablomuz gerekiyor. Bu görmüş olduğunuz telefon kablosu. Bir de böyle DT, Cat 5 veya Cat 6 kablolarımız var. Bunlar da telefonda kullanılabilir ama doğrusu olması için bu telefon kablolarından kullanmamız lazım. İlk önce kablomuzu şöyle ucundan bir keselim. Sonra kabloyu soyuyoruz. Bu arada videomu beğenirseniz, beğeni ve like yaparsanız, ayrıca abone olup bildirimleri açarsanız bir sonraki videolardan da haberdar olursunuz. <clears throat> Şimdi burada arkadaşlar gördüğünüz gibi bu beşli, yani 2 artı 1 kablo geçiyor bu. Birinci çift, ikinci çift artı 1 var. Burada genelde kullandığımız mavi beyazdır. İkinci hat olarak kırmızı yeşil kullanırız. Üçüncü de bize yedek olarak kalıyor. Burada ben mavi beyazı kullanacağım için bu diğer kabloları pensemle kesip alıyorum. Şöyle iki damar kablomuz kaldı. Bunu da şöyle yaklaşık bir yarım santimden fazla, bir santime yakın kesiyoruz. Burada arkadaşlar şunu da, bu da jackımız, bir tarafı tırnaklı. Bu şekilde içine sürüyoruz. Ama sürerken bunun içinde 4 tane göz var. 4 tane yuva var. Biz ortadaki iki yuvaya sürmemiz lazım. Bunu da buradan görerek, eğer girmiyorsa da şöyle biraz oynatarak içine sürebiliriz. Bakın yamuldu. Aralarını biraz şöyle açarsak ve şu ön taraftan bakıyoruz, uca dayandığını görmemiz lazım. Sanki bu jack'ta bir problem var. Diğerini bir deniyorum.
Evet. Bakın uzun geldiği için içeride bükülme yapıyor. Bunu biraz kesiyoruz. Bunu bu kadar kısa tutmamdaki sebep de onu da söyleyeceğim şimdi. Şuradan görerek içine sürüyoruz. Bakın dibine geldiğini ben görüyorum. Tabii kameradan çok iyi gözükmüyor ama bunu emin olacaksınız kendiniz görerek. Dibine geldiğine emin olduktan sonra pensemizde 3 tane göz var. Bu iki yandaki iki tane telefon için, bu ikili jacklar için, bu dörtlü jacklar için, bu da cat 6 internet kabloları jackları için. Bu 6R olana giriyoruz. Bu dörtlü çünkü. Bu şekilde bu yuvaya koyuyoruz bunu. Ve jackımızı sıkıyoruz. Penseyi sıkabildiğimiz kadar sıkıyoruz. Ve tırnağı bastırarak, şu şekilde bastırarak yuvasından çıkartıyoruz. Bir de burada emin olmak istediğim için ben bir de şöyle uygulama yapıyorum. Şu tırnakların üzerine şunu getirerek bunları güzelce üzerine eziyorum. Şu şekilde. Şu şekilde bastıktan sonra kablomuzun diğer ucunu alıyoruz. Bunu da biraz kestikten sonra şu şekilde ayırıyoruz. Mavi beyaz yapmıştık. O yüzden burada da mavi beyaz yapıp diğerlerini kesip atabiliriz. Kablomuzu yine kısa tutuyoruz. Tırnak alta gelsin ki üstte kabloların yuvaya girdiğini görebilelim. Bu şekilde koydum ve şu üstten kabloların dibe dayandığını görmem lazım. Bir de kısa tutmamdaki sebep şu izolenin şu oyuklu yere gelmesi lazım. Çünkü penseyle bastığımız zaman bu ezip kabloyu sıkıştırması lazım. Çünkü iki tel üzerinde sıkıştırma yaparsak kablo dışarıda kalırsa zamanla bu kopma yapacaktır. Bu şekilde daha uzun ömürlü olacaktır.
Ve yuvasına koyuyoruz. Pensemizi sıkıyoruz. Sıktıktan sonra bunu tırnağa bastırıp geriye doğru çekiyoruz. Ve ben her zaman yaptığım gibi ikinciye emin olabilmek için şu şekilde penseyle bir daha ikinci ezme yapıyorum. Bugünkü videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Beğendiyseniz beğeniyi tıklayıp yorumda yaparsanız eksik olduğumuz, hatalı olduğumuz yerlerde size destekçi vermeye çalışacağız. Kanalıma abone olursanız beni sevindirirsiniz. Bir sonraki videolardan da haberdar olmak için bildirimleri açarsanız bir sonraki videolardan da haberdar olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. İyi günler.